2018 senesine geri dönüyoruz. Tarihin en iyi takımlarından biri Golden State'in üst üste ikinci şampiyonluk umuduyla sezona başladığı yıldı. Ama playoff'larda onları çok zorlayan bir takım çıktı. Houston Rockets. Houston Rockets seriyi 7. maça götürdü. Golden State'e karşı son 27 üçlüklerini kaçırmasalardı belki de şu an şampiyon bir James Harden, şampiyon bir Chris Paul'den bahsedecektik ve NBA tarihi çok farklı yazılacaktı. James Harden'ın MVP olduğu sene inanılmaz bir sezon zaten, 36.5 sayı ortalaması mı ne tutturdu. Yani o da NBA tarihinin en iyi hücum senelerinden birini geçirmişti. Yanında Chris Paul var zaten, onun gibi bir saha generali imkansız. Ben de çok beğenirim ve onun hakkındaki anlatı hep yüzüksüz bir kariyer geçirmesinden okunuyor. Ama aslında Chris Paul çok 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 iyi bir oyuncu. Ama tabii ki sakatlık sorunları yaşayınca hep en üst seviyelerde CP0'lar ortalıkta dolaşıyor. Biz bunu değiştireceğiz. 2018'e gidiyoruz ve bu Houston Rockets'ı şampiyon yapmaya çalışacağız. Bence neleri doğru yapamadılar ve takımda ne tarz takaslara gitmelilerdi? Bunları göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Takımımıza bakıyoruz. Burada 95 overall'lık bir James Harden var. 91 overall'lık bir Chris Paul. Clint Capela var. Eric Gordon var. PJ Tucker köşe şutörüdür ve en iyi hücumcuyu savunur. Gerald Green bir parmağı yoktur. Danuel House, Trevor Ariza. Yani James Harden ve bir takım şutörler. James Harden ve alley-oop vuran adam ve onun yanında bir takım şutörler. Sistem buydu. Başka bir basketbol oynuyorlardı. Isaiah Hartenstein da burada. Başka bir basketbol oynuyorlardı ve ben bu sistemi bozmadan aslında Chris Paul, James Harden, Capela etrafı şutörler çekirdeğini bozmadan bir iki hamle yapmak istiyorum bu takıma. Clint Capela'yı tutacağım. Eric Gordon ya benim çok sevmediğim bir oyuncudur aslında. Bu takım için iyi şeyler yaptı.
Sen bu milli takım için, bu vatan için çok güzel şeyler yaptın.
Skor anlamında iyi bir iki numaradır ama benim çok tutmadığım bir oyuncudur. PJ Tucker, Eric Gordon ve birinci tur draft hakkına bir bakacağım ne veriyorlar. J.J. Redick 2018'de bir J.J. Redick Philadelphia'da yok, kalsın. Lauri Markkanen, Marcus Smart olmaz, Taurean Prince olmaz. Steven Adams bir uzuna daha gerek yok. Draymond Green, yani 4 numaramız Draymond Green olsa en azından Golden State'i zayıflatmış oluruz. Öyle bir artımız olabilir. Bu pakete çok iyi bir teklif bulamadık. PJ Tucker yerine aslında Draymond Green PJ Tucker'ın yaptığını daha iyi yapabilir. Ama bir de Austin Rivers'ı koyayım. Bir de birinci tur koyayım. Nets'in birinci turunu koyayım. Yani yine Draymond Green'i bu pakete veriyorlarsa onu almayı tercih ederim. Lauri Markkanen veriyorlar. PJ Tucker'ı yollamak istiyorum ya. PJ Tucker'ı beğenmiyorum çok. Serge Ibaka. 29 yaşında bir Serge Ibaka olabilir mi? Genç de bir OG Anunoby. Serge Ibaka şut da atabilir. Yani birinci tur vermeden şunu mesela ikinci turlarla yapabiliyor muyuz? Eric Gordon istiyorlar. CJ Miles'ı veriyorlar. Hayır. Sadece ikinci turlarla yapabiliyor muyuz? Eric Gordon, CJ Miles diyor. Birinci tur vermek istemiyorum buna ya. Birinci tur vermek istemiyorum. Tamam, yok diyorlar. Kendi takasımızı oluşturacağız o zaman. Şutör 4 numara arıyoruz. Hatta PJ PJ Tucker'dan daha iyi şutör bir 4 numara arıyoruz. Robert Covington o şutör mü? Hayır. Rebuilding takımlara bakıyorum özellikle. Lauri Markkanen'i vermeye niyetliler ama onu da almayayım. Kevin Love artık yaşlanıyor. Kevin Love'a da gerek yok. Jaren Jackson Jr. Çok genç henüz. Burada kim var? Hassan Whiteside, Dwyane Wade. Bunlara da gerek yok. Nicolas Batum, Kemba Walker. Hayır. Oğlum ligde iyi şutör 4 numara yok mu? Ya bir kere Buddy Hield'ı alacağım. Buddy Hield'ı alacağım. Eric Gordon'dan daha çok istediğim bir oyuncu Buddy Hield. Sacramento'ya gideceğim. Buddy Hield'la Eric Gordon'un kafa kafaya olmuyor. Niye uymuyor? Kaç? 19 milyon kazanıyor Buddy Hield. Benim kötü kontratlı kim var? Isaiah Hartenstein 9 milyon kazandığını biliyoruz. Ve Nene'yi versem Buddy Hield'ı alacağım ya. Şöyle bir draft hakkı verdim ve Buddy Hield'ı aldım. Biraz kolay mı oldu? Buddy Hield biraz kolay oldu. Eric Gordon da böylelikle bench'e gelmiş oldu. Şöyle Buddy Hield'ı 3 numara yapıyoruz. Ve yeni ilk beşimiz Chris Paul, James Harden, Buddy Hield, PJ Tucker, Capela. Kenardan Eric Gordon'u getirmiş olduk böylelikle. Şimdi James Harden'ın yanına iyi bir şutör koymuş olduk. PJ Tucker yerine de bir tane ya Draymond Green diyeceğim ama Draymond Green zor olacak PJ Tucker yerine. PJ Tucker'dan daha iyi bir 4 numara yok mu bebeyler ligde? Koskoca NBA ya. Kristaps Porzingis mesela bak. Bu sene de şampiyonluğu getiren oyuncu o oldu. Kristaps'ı alabilir miyiz ama? Kristaps'ı almak biraz zor olacak. Kristaps'ı almak biraz zor olacak. 36 milyon kazanıyor abi. Nereye alıyorsun Kristaps'ı? Orlando'da Jonathan Isaac var. Aaron Gordon var. Dorian Finney-Smith olmaz. Jared Dudley hiç olmaz. O oyuncuyu bulamadık. Biraz bu takımla gideceğim ya. 9 kişilik rotasyon yapacağım. 9 kişilik rotasyon. Kenardan Eric Gordon, Gerald Green, Trevor Ariza ve Danuel House geliyor. Bu takımla biraz gideceğim. Takasın son günde belki satılan takımlardan birini alıp 4 numaraya oturtmayı planlıyorum. Takasın son gündeyiz. 36'ya 14 gidiyoruz. Hemen durduk ve Golden State'e bakacağım. 44'e 6 gidiyorlar ya. Golden State 44'e 6 gidiyor. Bu Golden State'i yenmek için DeMarcus Cousins da burada görüyorsunuz. Bu hayvanları yenmek için bizim büyük bir takas yapmamız lazım beyler. Şimdi önce bir istatistiklere bakalım. James Harden ne yapıyor? 28 sayı 8 asist. Gerçektekinden biraz uzak ama daha efektif. Chris Paul 18 sayı 9 asist. Clint Capela 14 sayı 14 rebound. Capela'dan memnunum. Buddy Hield %42 ile üçlük atıyor. 16 sayısını atıyor. Buddy Hield'dan memnunum. Eric Gordon %36 ile üçlük atıyor abi. PJ Tucker %35 ile üçlük atıyor. Danuel House %34. Gerald Green %30. Trevor Ariza %27. Tabi 27 üçlük kaçırırsınız lan siz. Yani James Harden size üçlük yaratacak beyler. Chris Paul yaratacak. Benim bütün takımı daha iyi şutörlerden de oluşturmam lazım. Bu PJ Tucker, Eric Gordon ve birinci tur şeyine bir daha bakalım paketine. Zibo diyor. Serge Ibaka ve OG Anunoby. Buna bile gidebilirim. TJ Warren. JJ Redick'i de almak istemiyorum. Dur. Satılan takım vardır artık. San Antonio satılıyor. LaMarcus Aldridge var. LaMarcus Aldridge'e gidebilir miyiz aslında ya? Yaşlı bir LaMarcus Aldridge ama hala bir şeyler oynayabilir. Karl Anthony Towns'u alabilir miyiz lan? Karl Anthony Towns. Minnesota'ya gidiyoruz. Karl Anthony Towns kontratı küçük olabilir. Daha çaylak kontratında olabilir. Yok. Extension'ı imzalamış. PJ Tucker'ı verdiğimde 20 milyon daha vermem gerekiyor.
Alabilsem iyi olurdu ya. Jaren Jackson Jr.'a gidebiliriz. Başka da yok beyler. Gidilecek adam da yok biliyor musunuz? Dallas satılıyor. Şeyi alabilir miyiz oradan? Luka Doncic'i alabilir miyiz? Genç Luka Doncic'i alabilir miyiz? 20 yaşındaki Luka Doncic. Bunu da alsam 4 numara oynatacağım mesela. LaMarcus Aldridge 24 milyon kazanıyor. Bu kim? Dejounte Murray mı? Dejounte Murray. Yani LaMarcus Aldridge'e soralım. PJ Tucker'ı verelim. 7 milyon daha diyor. Eric Gordon'u verelim. Ay, Danuel House'u verelim pardon. Sen de bana en az kazanan oyuncunu ver. Rudy Gay'i ver mesela. 5 milyon daha. Yani nasıl yapacağız bunu? Eric Gordon'u da verdim. Az kazanan oyuncularından biri. Danny Green'i alayım. 4 milyon daha beyler, bunu yapamayız ya. Bu Buddy Hield'ı vermeden yapabileceğimiz bir takas değil. Beyler yok. Vallahi başta Draymond Green'i alacaktık ya. Başta Draymond Green'i almamamın şeylerini yaşıyorum. Dezavantajlarını yaşıyorum. PJ Tucker'dan daha büyük bir kontrata gidebilir miyiz peki? Mesela Vince Carter ve birinci tur draft hakkı veriyor. Vince Carter 15 milyon kazanıyor. Böyle kontratı büyütüp LaMarcus Aldridge'e sorabiliriz. Vince Carter ve birinci turu aldım. Tamam mı? Austin Rivers yerine de daha böyle fazla kazanan bir oyuncu. 1.99'dan fazla kazanan yok mu be beyler? Nene yıllık 4 kazanıyor. Nene'yi alalım. Şimdi soralım. LaMarcus Aldridge'e gideceğim ama kontratı uyduramadığım için öncesinde bir iki takas yaptım. LaMarcus Aldridge'i Vince Carter, Danuel House ve Nene karşılığında alalım. Sen de bana Rudy Gay'i ver, Delonte Wright'ı ver. Bak kabul ediyor. Kabul ediyor. Şimdi 3 tane de birinci tur draft hakkı vereceğiz. Bir tane verdik ve kabul ettiler. Güzel. Yani yeni ilk beşimiz Chris Paul, James Harden, Buddy Hield, LaMarcus Aldridge ve Capela oldu. Kenardan Eric Gordon'ı ve Rudy Gay'i getiriyoruz. Şimdi Gerald Green, Trevor Ariza yerine yine daha şutörlerini, bunların daha şutörlerini bulduk mu? Sorun yok. Eric Gordon birinci tur, birinci tur. İki tane birinci tur draft hakkı. Ver bana şutör. %40'ın üzerinde atan bir adam ver bana. Otto Porter %37 ile atıyor. 10 sayı atıyor bir de. Bayağı da volümlü atıyor demek ki. %37 fena değildir. Bir de değerli bir draft hakkı veriyorlar. Eric Gordon yerine bunu alacağım. Otto Porter'ı 3 numaraya atacağım. Rudy Gay var zaten 4 numarada. Kenardan gardım yok. Bir tane guard alacağım mesela. Gerald Green ve Bulls birinci turuyla birlikte bir tane point guard almaya gidiyorum. Eric Gordon'u veriyorlar bana tekrardan. Alex Len diyor. Hayır. DeAndre Jordan kenardan uzunumuz olmasın. Terrence Ross sen ne yapıyorsun? %38 ile atıyor da. Bana sniper lazım bir tane ya. Ömer Aşık mı? TJ Warren %22 ile atıyor. Hiç beklediğim gibi değil. Derrick Rose, Andre Iguodala. Ya kenardan gardım yok. O yüzden burada Derrick Rose'a gideceğim. Dario Saric de geliyor yanında. Derrick Rose takıma hoş geldin. Kenardan bir point guard'ım var şimdi. 3 numaram var. 4 numaram var. Bir tane daha şutör abi. Bir tane daha şutör. O şutörü de nereden bulacağım biliyor musun? İstatistiklere gideceğiz. Üçlük yüzdesinde en yüksek kim abi? Klay Thompson olmaz. J.J. Redick olur mu? J.J. Redick'e kontrat ayarlayabilir miyiz bilmiyorum ama %47 ile atıyor. KCP. Devin Booker'ı alamayız zaten. Darren Collins'ın fena atmıyormuş. Kyrie'yi alamayız. Joe Harris çok kazanıyor.
Böyle az kazanan bir oyuncu arıyorum buralardan. %43 ile mesela Doug McDermott 13 milyon kazanıyor. Yuh. Luke Kennard bile 14 milyon kazanıyor bu arada. En mantıklısı J.J. Redick gibi 9 milyon mu kazanıyordu? Mesela Ibaka %42 ile atıyormuş. Kemba Walker niye bu kadar az kazanıyor bilmiyorum. Kemba Walker'a gitsem ya ya. Kenardan da Kemba Walker yok ebesinin bilmem nesi.
2 metre sol bek mi olur ama anasını satayım ya. <laughs>
Kenardan da Kemba Walker abi. Kemba bir anda heyecanlandırdı beni. Şey atıyormuş, yüzdeli atıyormuş. Kemba'ya gittik mesela, az da kazanıyor. Kemba'ya Derrick Rose verdik. Kafa kafaya. Hayır diyecekler ama bütün draft haklarımı verdiğimde çok da yokmuş ya. 1, 2, 3 tane birinci turum varmış. Bir an çok var diye heyecanlandım ama Kemba'yı Derrick Rose ve 3 tane birinci turla zor alırız. Aa, bir tane daha ikinci tur verdim, verdiler. Yani bir sakatla bir sakatı takasladım.
Chat ne diyor ya?
Derrick Rose'la Kemba Walker'ı takasladım. Kemba Walker 6. adamımız olacak. Otto Porter'ımız var. Rudy Gay'imiz var. Rudy Gay ne yapıyor? %31 ile atıyor. Rudy Gay de tat kaçırdı. Ersan ne yapıyor? %37. Şöyle yapacağım. Dario Saric ve Trevor Ariza yerine ver bana bir oyuncu ver ya. Bu yüksek yüzdeli üçlükçüyü bulamadım bir türlü. TJ Warren falan diyor da bunlar değil ya. Tamam, Dario Saric'le şey de kalabilir. Trevor Ariza da kalabilir. 10 kişilik bir rotasyon yaparız. Tamam, daha fazla takas bulamadım. Zaten Kemba yeterince büyük bir takas oldu. Chris Paul, James Harden, Buddy Hield, LaMarcus ve Capela. Kenardan Kemba, Otto Porter, Rudy Gay, Dario Saric ve Trevor Ariza. İyi bir 10 oyuncu. Şampiyonluğa geliyoruz. Bakalım Golden State'ten iyi bir 10 oyuncu mu? Ona bakmak lazım. Bu arada ligin ikinci yarısında inanılmaz oynuyoruz ha. Ligin ikinci yarısında inanılmaz oynadık. Stephen Curry MVP oluyor. James Harden'ın hakkını yediler ha. Hiç sorun değil. Oo, 71 galibiyetle bir şey var. Golden State var. Nasıl yeneceksin? Nasıl yeneceksin biliyor musun? James Harden'la yeneceksin. Bu sefer 26 üçlük kaçırmayan bir takım. 27 üçlük kaçırmayan bir takım. Chris Paul 16 sayı 10 asist. Beklediğim performans. Kemba 20 sayı atıyor kenardan. LaMarcus 20 sayı 10 rebound double double. Clint Capela 12 sayı 13 rebound double double. Buddy Hield 14.5 sayı %43 üçlükle. Otto Porter %38'e çıkarmış, süpersin. Rudy Gay biraz yüzdesiz, sorun yok. Dario Saric de üçlük atabilen bir uzun. Ve Trevor Ariza, o da %33 ile atıyor. Playoff'ta süreleri kesilebilir. İkinci sıradan giriyoruz. Jamal Murray, Gary Harris, Michael Porter, Zach Randolph ve Nikola Jokic'le Denver Nuggets var. Denver, sizin süreniz daha gelmedi. Belki ileride gelecek ama daha değil. O yüzden maalesef sizi süpüreceğiz burada. 3-0 ve 4-0 ile birlikte bir üst tura çıkıyoruz. Golden State bu arada bir maç kaybetti. 4-1 ile çıkıyor. Konferans finalinde intikamımızı almamız lazım. Utah Jazz'da Donovan Mitchell var. Rudy Gobert var. Bu tamamen Donovan Mitchell'ın takımı. Joe Ingles da Utah'ta başkaydı be. Derrick White burada 78 overall'ıyla. Sizin de bizimle oynayabilecek bir gücünüz yok. 1-1 oldu. 2-1 öndeyiz. 3-1. Gentleman süpürgemi alayım. 4-1 geçiyoruz ve Golden State'e bakıyoruz. Golden State de 4-1 geçti. İşte bütün rebuild'i buraya gelebilmek için oynadık. Golden State Warriors'a karşı Houston Rockets.
Bu sefer 27 üçlük kaçırmayacağız ve bu sefer 7. maça da bırakmak istemiyorum. Yakın geçen maçlarda atlayacağım, oynayacağım ama ilk maç hiç yakın geçmiyor. Son çeyrekte 38'e 14 kapatıyoruz ve Stephen Curry, MVP Stephen Curry'nin 37 sayısına James Harden'a 37 sayılık bir cevap geliyor. Artı 3 top çalma, 5 blok. Chris Paul'den de 5 top çalma. Bu sene bizim senemiz. Bu sene bizim senemiz. Deplasmanda ilk maçı çalarak başladık. İnanılmaz son çeyrek performansıyla. İkinci maçta da büyük üstünlüğümüz var. Bizimle oynayamazsınız. Öyle bir takım kurdum ki bizimle oynayamazsınız. James Harden 37-9-11, neredeyse triple double. Chris Paul 34-8-10, neredeyse triple double. Kemba ve LaMarcus Aldridge benim eklemelerim 22'şer atıyor onlarda. Süper. Şimdi onlar da bizim evimizdeki maçta iyi başladılar yalnız. Arıza var. Kendi evinde maç kazanamıyor hiçbir takım. Biz de kendi evimizdeki ilk maçı kaybettik. Stephen Curry'nin 42 sayısına dur diyemedik. Eyvah. Eyvah, büyük seri yedik. Beyler sayı atın. Bir şey yapın. 95 95 6 23. Atlıyorum. Şimdi çok önemli bir maç. O kadar önemli bir maç ki kendi evimizde bunu da kaybedersek ilk iki maçın çok bir anlamı kalmayacak. Deplasmanda iki maç çalmıştık ama kendi evimizde çalamazsak seri tekrardan 2-2'ye geliyor. Ve onların evine gidiyoruz. Hayır hayır, Kevin Durant Buddy Hield'la savunduk. Güzel. James Harden rebound'u aldı. Chris Paul, LaMarcus Aldridge ikili oyunu. Chris Paul çembere gidiyor. LaMarcus Aldridge orta mesafede boş. Bunları kaçırmaz. Oo, bunları sok diye aldık be LaMarcus. Sen de sevdiğim oyunculardansın. Hatta LaMarcus Aldridge Portland Trail Blazers'tayken, Kevin Durant üçlü bu arada. Portland'dayken Houston'a karşı bir seri oynuyor. Ömer Aşık savunuyor onu ve iki maç üst üste 40 sayının üzerinde atıyor LaMarcus Aldridge. Çok severim onu ama bu orta mesafeyi kaçırması yakışmadı. Şimdi Buddy Hield'ı perdelerden çıkardığımız bir set oynayacağız. Bizim en iyi şutörümüz Buddy Hield ve onu aktive edebilirsek son çeyrek rahatlarız. Chris Paul'den Buddy Hield'a. Oho. James Harden çembere gidiyor. James Harden turnikesi isabetsiz. Çok kötü oynadım ya, dur. Hemen kendime geliyorum beyler. Hemen kendime geliyorum. Kevin Durant bir üçlük daha mı Buddy Hield'ın üzerinden? Yok yok yok. Chris Paul Buddy Hield'ı gördü. Buddy Hield'dan James Harden'a. LaMarcus Aldridge'den perde aldım. James Harden double step back üçlüğünü yolluyor. James Harden ona özel o steps olan step back'ini yapıyor. Ve üçlü isabetle. Stephen Curry Chris Paul eşleşmesi. Chris Paul topu çaldı. Aa, çalamadı. Az kalsın topu çalıyordu. Draymond Green'e orta mesafemi sabaha kadar atabilirsin bunu. Hiç sorun yok. Chris Paul. Chris Paul'den LaMarcus Aldridge'e al arkana Stephen Curry. LaMarcus Aldridge yüklendi. Fade away orta mesafesi LaMarcus Aldridge. Oo, Kevin Durant'i yine savunamadık. Kaçırdı. Kevin Durant satmaya devam ediyor. 3-1 öne geçersek büyük avantaj sağlayacağız burada. Hemen Buddy Hield'ı yine perdelerden çıkarmaya yönelik setimizi oynuyoruz.
Buddy Hield bu sefer perdeye taktık mı? Bu sefer perdeye taktık. Buddy Hield üçlüğünü yolladı. Yapma. Bunu yapsam fark 5'e çıkacak. Bu çok kritikti. Klay Thompson orta mesafesi biraz da el üzeri ama Klay Thompson'a fark etmiyor. Şunu oynayalım o zaman. James Harden'a verdik. James Harden'dan çembere atak. LaMarcus Aldridge orta mesafesi. LaMarcus Aldridge tamam. Çözmeye başladı. Orta mesafeden sorun çözmeye başladı LaMarcus Aldridge. Bunlar bizim için çok iyi şeyler. Seni buraya boşuna getirmedik LaMarcus. Seni bu Golden State'i yen diye getirdik. Şimdi Chris Paul Stephen Curry eşleşmesi. Stephen Curry pasını indirdi DeMarcus Cousins'a. Orada Chris Paul'un harika bir müdahalesi. Otto Porter gitti. Otto Porter smaçla onu. Farkı 2 topa çıkardık. Sonunda zorlanmadan bir rebuild ya. 2-3 tane takas yaptık. Tak tak. Gameplay oyunu atladık. En önemli maçı kazandıracağız. Kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. O rebound, rebound ama. En önemli maçı kazandıracağız ve şampiyon olacağız. Zorlanmadığımız bir rebuild oynamak istiyordum uzun zamandır. Şimdi ISO o zaman. Madem James Harden'ımız var. Birebir oynayacağız o zaman. James Harden Klay Thompson'ın üzerine gidiyor. James Harden spinini attı. Orta mesafesi James Harden yapma. Yapma. Tamam, olur. Bir tane sıkarsın abi öyle. Stephen Curry üçlüğünü yolladı. Stephen Curry isabetsiz. James Harden varsa bir tane öyle atarsın. Keyfi. Chris Paul Stephen Curry eşleşmesi. Chris Paul step back orta mesafe Chris Paul. Chris Paul bunları kaçırmaz. Chris Paul bunları kaçırmaz. Stephen Curry Chris Paul'un üzerine gidiyor. Stephen Curry step back Chris Paul'u zıplattı. Eyvah eyvah. Aa, kaçırdı. Stephen Curry çok kaçırdı bu arada. James Harden alır almaz üçlükte durdu. James Harden isabetsiz, kısa kaldı. Aslında acele etmesek hemen bitirmeye oynuyorum. Yani farkı 4'e çıkarıyorum. Hemen bir üçlük daha atayım ki maç bitsin oynuyorum. Acele etmesek daha iyi hücumlar, daha iyi sonuçlar görebiliriz. James Harden perdeyi aldı. James Harden yine step back. James Harden üçlüğünü yolladı, yine kaçırdı. Otto Porter orada ama. Hemen gel Otto Porter. Chris Paul fade away orta mesafesi. Haydi Chris Paul, haydi Chris Paul. Çok zor bir şut. Bir dakika kala. Chris Paul adamsın. Haydi savunuyoruz şimdi. Golden State'in en iyi olduğu şeyi vermiyoruz. James Harden topu çaldı. James Harden topu çaldı, ilerliyor. James Harden'ın artık süre dostumuz. Artık süre dostumuz abi. Ver buna, geri al. Boşalt burayı. Boşalt burayı. James Harden Draymond Green eşleşmesi. ISO. ISO, James Harden. James Harden step back. James Harden üçlükte bir anda boş kaldı. James Harden. Hadi James Harden ya. O özel step back'ini yapamadım burada. Smaç yiyoruz, sorun yok. İyi iki tane serbest atıcımız var. Burada Chris Paul'e güveniyorum. Tecrübedir. 2'de ikisini atacaktır. Şu bir. Şu bir. Yani Chris Paul da artık bu CP0 işlerinden çok sıkıldı. İnanılmaz iyi bir oyuncu ve burada ben Houston GM olarak yapılması gerekenleri, Chris Paul'e daha iyi bir takım verilmesi gerektiği için Onu verdim ve şampiyonluğu kutlayacağız birazdan. Az kaldı. Stephen Curry köşeden bu arada alır almaz üçlüğünü yolladı, isabetsiz. Güzel güzel güzel. LaMarcus Aldridge. Stephen Curry o kadar çok şey kaçırdı ki. Burada yine Curry'nin atabileceği pozisyonlardan biriydi. Stephen Curry bu maç hiç yaralayamadı bizi. Kevin Durant'in şutunu gördük. Klay Thompson'ın gördük. Stephen Curry pek bir şey yapamadı. Yok yok yok. Draymond Green bloğu yedi. Draymond Green bloğu yedi. Chris Paul'e MVP sesleri gelir mi ya? Houston taraftarlarından gelmezse bile benden gelir. MVP, MVP, MVP. Bu da 2. 2'de 2. 20 sayı 9 asist Chris Paul. 24 sayı 12 asist James Harden. LaMarcus Aldridge'den 18 sayı 2. LaMarcus Aldridge Chris Paul ikilisi orta mesafede o kadar çok sorun çözdü ki bu maç. Son 6 dakika berabereyken atladığımız maçı 7 sayı farkla kazanıyoruz. 3-1 öndeyiz ve biz bu kanalda ne yapmıyoruz? Diğer takımlar gibi 3-1'den seri vermiyoruz. Tamam, 3-2 olacak burada, olabilir. Basketbolun içinde bu var. 3-1'den 3-2 olabiliyor seriler. Ama biz bu kanalda 3-1 liderlikleri vermiyoruz. Vermeyeceğiz. Bu arada 3-3 olursa büyük arıza var. 3-3'e doğru gidiyor seri. Yaklaş biraz. <laughs> 3-3 oldu. Hayır. Hayır beyler. Hayır. Olmaz. Olmaz. 9 kişi. 9 kişilik rotasyon. Olamaz. Yakın bir maç ver bana. Tamam, güzel başladık. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Fark 6, fark 9. Berabere. Çok geriden atlarım bu sefer ha. 3-1'den hayır. Büyük konuştum. Olmaz. Hiç de büyük konuşmazdık. Tamam, bir sayı öndeyiz. Sayı yeme abi. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. 115-110. Tamam, 2 sayı yemiş olabiliriz. Fark 5. Çok iyi. Son çeyreği çok iyi oynuyoruz. Son çeyreği çok iyi oynuyoruz. Farkı çift taneye kadar çıkardık. Tamam, kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Vermiyoruz, vermiyoruz. Finaldeyiz, bu kadar. Biraz korktum. Ama James Harden finale çıkarıyor ve Joel Embiid mi? Joel Embiid mi? Bu Jim Butler'lı Joel Embiid değil mi? Ben Simmons, J.J. Redick, Jim Butler, Tobias Harris, Joel Embiid. Joel Embiid ama patlarız gülmekten ya. İlk maç rahat bir şekilde bizde bizim galibiyetimizle sonuçlanıyor. Finallerin ilk maçında LaMarcus Aldridge 31 sayı 11 rebound. Bu adamı bu yüzden getirdik. Benim getirdiğim adamın da bu kadar işe yaradığını görmek bir tık hoşuma gidiyor tabii. İkinci maçta kendi evimizde büyük bir mağlubiyet alıyoruz. 24 sayı fark. Kim yeniyor bizi? Joel Embiid mi? J.J. Redick ya. J.J. Redick, seni alabilirdik. Bu arada 9 kişi çift taneye çıkıyor bize karşı. Boban Marjanovic'den 10 sayı, Mike Scott'tan 13 sayı. Herkesten yemişiz. Beklediğimden yakın bir seri oluyor. Fark 10, fark 6. Sakın, sakın aman diyeyim. Tamam. 2-1 öndeyiz. Ya bu kadar yakın bir seri beklemedim. James Harden ama 41 sayı 14 asistle burada çok rahat. Çok rahat bizi sırtlıyor. Bu maçta rahat olduğumuz maçlardan biri. Yine 20-30 arası bir farkla bitecek. 138-114, 24 sayı farkla bitiyor. James Harden'ın 30 sayılık triple double'ı. James Harden'ın finaller MVP'si yapacağız. Bir tane maç verdik ama centilmen süpürgesiyle birlikte şampiyon olacağız diye düşünüyorum. Yine 3-1'den seri vereceğiz mi acaba tarzı bir düşünce var.
Yani 3-1'den 3-3 olmuştu. Bu seride de finalde de bunu görmek istemiyorum. 5 sayı gerideyiz. Son 4.30. Jimmy Butler çembere gidiyor. Rudy Gay ile yardımındayız. Joel Embiid'e zıpladık Rudy Gay ile. TJ McConnell, Boban Marjanovic ikili oyunu. Gömülerek savunabiliriz. Çok kısa bir 5'le sahadayız. Houston'ın böyle çok kısa 5'leri vardır. PJ Tucker'ın 5 numara oynadığı falan. Ben ilk 5'i ama alayım sahaya. Kemba Walker, senden de bir şey görelim be. Kemba Walker çembere gitti. Faul düdüğünü aldı. Joel Embiid 6 faullü oyun dışı. Son 4 dakikada Joel Embiid olmayacak rakipte. Süper haber. Burada şampiyonluğu getirtmek istiyorum takıma. Ben Simmons çembere gidiyor. Chris Paul'e karşı büyük bir fizik avantajı var ama Chris Paul çok akıllı bir savunmacıdır. Burada fizik akılın üstünden geldi. Kemba Walker, Clint Capela köşe ikili oyunu. Kemba Walker alley-oop'unu kaldırdı. Clint Capela yaptığı bir şey varsa o da alley-oop smacı vurmak. Chris Paul topunu çalabilir mi? Çalamadı ve Chris Paul'un 3. faulü güzel. Chris Paul biraz da Buddy Hield girsin diye yaptı bu işi. Şimdi 5 sayı fark var. 3.25 var. Joel Embiid'sizliğin avantajını sağlayalım. Tobias Harris el üzeri üçlü. Tobias Harris çok kritik bir üçlük burada. Farkı tekrardan 8'e çıkardı. Chris Paul çembere gitti, pasını verdi James Harden'a. James Harden. Hayır, bunu yapmak istemedim. Double step back yapmak istedim ya. Ben Simmons şut at abi. Savunmuyorum. Seni savunmuyorum. Seni ciddiye almıyorum Ben Simmons. Şut atıyorsan at. Pasını verdi Jimmy Butler'a. Ben de öyle tahmin etmiştim. Ben Simmons'ı aşağıda mı indirecek peki? Ben Simmons'a yardıma geldik Clint Capela ile Ben Simmons. NBA finallerinde Ben Simmons'dan sayıyoruz. Tobias Harris'ten sayıyoruz. Çok üzücü. James Harden çembere gitti. Chris Paul boş. Chris Paul pasını verdi. Buddy Hield'a. Buddy Hield üçlüğünü yolluyor. Farkı tekrardan 7'ye indirdik. Nasıl savunacağız ama? Şu ana kadar savunamıyoruz pek bu takımı. Tobias Harris bir üçlük daha. Tobias Harris isabetsiz. Güzel. Güzel. James Harden'la biraz açık alanda çembere saldıralım. Çünkü J.J. Redick savunuyor onu. James Harden spin orta mesafesi yapma. Çok kritikti bu. Bunu atsan geri dönebilirdik. Tobias Harris Buddy Hield'dan çok iyi savunma. Oha, hadi ya. Hadi ya. Belli maçı kimlere yazdıkları çok belli. James Harden çembere gitti. James Harden turnikesi, basket faul. Farkı 6'ya indirme şansı 1.37 kala. James Harden tabii ki faulü kaçırmayacak. J.J. Redick. J.J. Redick çembere gidiyor. Chris Paul ile çok iyi savunduk. Güzel. Güzel, hadi geliyoruz. Hadi geliyoruz beyler. Clint Capela, Chris Paul ikili oyunu. Chris Paul çembere gidiyor. Chris Paul turnikesini bıraktı. Chris Paul farkı 4'e indirdi. Geleceğiz. Sacramento şey işini konuştuk. Blok geldi. Blok geldi bu arada. Chris Paul kendi topuna bak. Chris Paul kendi topuna bak. Chris Paul farkı 1'e indirdi. İnanılmaz bir geri dönüş. Jimmy Butler Buddy Hield eşleşmesi. Top kaybı. Top kaybı. Top kaybı. Haydi James Harden çıkıyoruz. Haydi James Harden çıkıyoruz. Step back pasını indirdi. LaMarcus Aldridge smaçladı. İnanılmaz bir sekans. Kaça kaçlık seri yaptık bilmiyorum ama fark bir an 10'du. Ve bir sayı öne geçiyoruz 52 saniye kala. Şimdi sayı yok. Şimdi sayı yok. Çok iyi savunduk son dakikalarda. Şimdi sayı yok. Buddy Hield. Buddy Hield perdeyi reddediyor. Jimmy Butler Buddy Hield eşleşmesi. Korktuğum bir eşleşme ama Jimmy Butler çok iyi savundu şimdiye kadar. Clint Capela, Marjanovic. Clint Capela yardıma gitti. Tobias Harris'e faul geldi 34 saniye kala. 2'de 1 mi yoksa? Bu stresi kaldırabilecek bir oyuncu değil Tobias Harris. Tobias Harris ilk isabetle. Tobias Harris.
Yapma. 2'de 1. 2'de 1. Clint Capela James Harden ikili oyununa gidelim. En iyi yaptığımız şey. En iyi yaptığımız şey. Yani ben çok fazla yapmadım bu Houston Rockets'ta ama Houston Rockets'ın en iyi yaptığı şeylerden biri. Clint Capela alley-oop smacını vuruyor. Fark bir, savunmamıza güveneceğiz. J.J. Redick topu aldı. Ben Simmons'a çok uzaktan savunabiliriz. 13 saniye var. Jimmy Butler game winner mı atacak kendi bizim evimizde? Jimmy Butler çembere gitti. Orta mesafesi. Jimmy Butler kaçırıyor. At çembere, at çembere. Şampiyonuz. Şampiyonuz, bu kadar. Houston Rockets hep şöyle konuşulurdu. Yani şampiyonluk kazanamamış, hatta finale çıkamamış en iyi takım Houston Rockets, 2018 Houston Rockets diye konuşulurdu. Ben o takımı sadece iki major eklemeyle, yani LaMarcus Aldridge ve Kemba Walker eklemesiyle şampiyonluğa çıkardım. PJ Tucker, Eric Gordon gibi bomboş adamlardan kurtuldum ve şampiyonuz. Buradayız. Son zamanlardaki en rahat rebuildlerimden de biri oldu. Yani ilk senede şampiyonluğa ulaştığım rebuild son 10 rebuild'de falan yoktur. Ama burada tabii James Harden olunca, Prime James Harden, onun yanında bu arada Buddy Hield'ı da ekledik, onu unutmuşum. Onun yanında Prime'a yakın bir Chris Paul'un olunca kolay tabii. Finaller MVP'si de James Harden'ın ellerinde kalkıyor tabii ki. Hayırlı olsun. Evet, başka geçmişte şampiyon olamamış hangi takımı şampiyon etmemi istersiniz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu geçmişe döndüğümüz serilere devam etmek istiyorum. Sizin önerilerinizi açığım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.